Bunlar sanki şanslıdan çok aşağı. Baksana şuna. Oradan bana bakıyor. Kestiğim kartonlar. Kızım ne yapıyorsun sen burada ya? Sen ne yapıyorsun sen? Ama ben çalışıyorum, görüyorsun değil mi? Kartonlarımla mı oynayacağım? Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bana lazım bunlar, lazım. Bak tırmalama yapacağım bunlardan. Orada tırmalıyorsunuz bak karşıda. Evde eşyalara zarar veren kediler için ben daha önce böyle bir şey yapmıştım. Buraya monte ettim. Böyle parçalıyorlar. Bunu demek ki duvara veya herhangi bir yere asmak gerekiyor. Sen ne yapıyorsun orada? Ha Karamel? Şimdi onun için bir proje çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Karamel de burada kartonlarımı dağıtıyor. Karamel ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Kocaman kız oldun artık. Evet, ben kesmeye devam ediyorum bakalım.